Merhaba arkadaşlar. Öncelikle verilen sınıfların mevcutlarının toplamını bulalım. Toplarsak eğer on dokuz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört değerlerinin toplamı seksen beş yapacak. İfadelerimiz şunlar. dört sınıftaki tüm öğrencilere birer tane kitap dağıtmak istersek bu kitaplar yetmiyor. Yani dağıtılmak istenen, istenen kitapların sayısına ben eğer x dersem x değeri seksen beşten küçük olmak zorunda. Diğer ifademiz şu: herhangi bir sınıfın öğrencilerine ikişer tane kitap dağıtılırsa bir miktar kitap artıyor. Yani şöyle düşünün. on dokuz kişilik sınıfa ikişer tane kitap dağıtırsam iki çarpı on dokuzdan otuz sekiz. X değerimiz otuz sekizden büyük olmak zorunda. iki çarpı yirmi kırktan da büyük olmak zorunda. Ya da iki çarpı yirmi iki kırk dört yapacaktır. Demek ki kırk dörtten büyük olacak. iki çarpı yirmi dört kırk sekiz, kırk sekizden büyük olmak zorunda. Yani x değeri kırk sekizden büyük olmalıdır. Bakalım gelen kitapların sayısının alabileceği en büyük değer ile. En büyük değerimiz burada ne olacaktır? seksen beşten küçük olan seksen dört var. En küçük değerin toplamı sorulmuş. En küçük değer de kırk sekizden büyük olan kırk dokuz olacaktır. Bu ikisini toplarsak sonucumuz yüz otuz üç olur. Yani cevabımız B seçeneğidir. İyi çalışmalar.